Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir resim çizdim ben. Şöyle gördüğünüz güzel bir kız resmi çizmeye çalıştım.
Çok güzel.
Elimden bu kadar geldi. Ve Bahar'la birlikte bu resme biz makyaj yapacağız.
Annem şuraya kalp koymuş.
Evet, şöyle şurasına da şöyle güzel kalpli bir kolye yaptım. Bir de anneciğim şöyle şapka yaptım bu güzel kızımıza. Bahar'cığım şimdi ilk önce makyajımıza neyle başlıyoruz? Tabii ki fondötenimizle başlıyoruz. Şimdi ben bunu böyle pıt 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 dökeceğim. Sonra sen şuradaki fırçaların birinin yardımıyla anneciğim yavaş yavaş yüzüne yayacaksın, tamam mı? Hangisiyle istersen onunla yayabilirsin. Şimdi ben birazcık dökeyim böyle resmimizi. Hop. Yeter mi acaba bu kadar? Yetmez değil mi? Az gibi.
Evet.
Azıcık da şöyle şurasına dökeyim. Evet anneciğim, yaymaya başla istersen. Eğer yetmezse sonra biraz daha dökeriz. Tamam, dikkatli yap anneciğim. Sakın taşırma, tamam mı? Güzel olsun. Kızımız biraz güzel oldu bence. Fena değil yani. Sen de güzel güzel taşırmadan boyarsan anneciğim çok güzel olacak. Değil mi?
Evet.
Ay acaba mavi farımız var mıydı? Gözlerini de maviye mi boyasaydık ya? Çok yakışır değil mi bu kıza? Mavi renk göz. Neyse ilk önce fondötenimizi bir bitirelim. Güzel yüzünü boyayalım. Dikkat et Bahar. Anneciğim gözlerinin kenarlarına taşırma. Tam dikkat et. Şu üstü de boyayabilirsin anneciğim. Şuraları da boya. Evet. Bahar yüzüne renk gelmeye başladı ya. Çok güzel oluyor. Sakın kaşlarına değdirme anneciğim. Kaşlarını da çünkü siyah boyayacağız. Tam yeter. Bak kaşına değdirdin şaşkın. Düzgün düzgün boya. Hı, şöyle şu bak şu çizgiyi taşırmaman lazım. Oraları da boya anneciğim. Evet dikkatli. Aferin Bahar, çok iyi boyuyorsun gerçekten ha. Sen bu işi yapacaksın Bahar.
Anne ama biraz zorlanıyorum.
Ama o kadarcık olur anneciğim. Sen daha küçüksün ve yine de iyi yapıyorsun. Neredeyse arkadaşlar bakın hiç taşırmadı buralarda. Tamam anneciğim, şimdi şuraları da boya. Tamam, en son bak orada azıcık taşırdın ama olsun. Hadi şimdi şu alın kısmını da yap anneciğim. Yap yap yap. Aferin. Evet Bahar'cığım anneciğim bayağı ilerledin. Bakıyorum arkadaşlar diğer yanağın kısmı da bitti. Alnı anneciğim bak alnının şurası açık kaldı. Orası bittikten sonra alnını da yapabilirsin. Oraya çok mu gelmiş birazcık?
Hı hı.
Evet anneciğim oradan alıp her yerine eşit yayabilirsin.
Evet.
Bahar gerçekten çok güzel oluyor ya. Bayıldım.
Ben çok güzel yapıyorum.
Anneciğim dudaklarını hangi renk yapalım? Kırmızı e, kırmızı ruj mu yapalım?
Kırmızı yapalım bence.
Bak şöyle üç tane değişik değişik e, şeylerimiz var. Rujlarımız var. Şunların renkli.
Aa, elimi çok hastayım.
Anneciğim istersen azıcık şu kolunu geriye şey e, yap. Kolunu geriye sıyır anneciğim. Üstün başın fondöten olmasın bile, tamam mı? Evet Bahar'cığım bak çok az kaldı anneciğim. Şu alnının ortasına boyayabilirsin. Bak şurası alnı da boş kaldı. Oraları da dikkat et anneciğim, dudağını taşırma, tamam mı? Aferin ama dudağını taşıdım Bahar, dikkat et diyorum sana. Hadi anneciğim bir tek burnu kaldı. Güzelce burnunu da boya. Bak şu altlarda fazlalık vardı. Oralardan al fondötenimizi. Evet. Güzel güzel boya.
Fazla sıkmaya Kalmıyor.
Anneciğim sonra da bak daha saçlarını boyayacağız, kaşlarını boyayacağız. Daha buna kirpik yapacağız. Bahar çok işimiz var anneciğim ya.
Evet.
Nasıl bitireceğiz biz bu kadar işi? Düzgün düzgün boya anneciğim, aferin. Şimdi arkadaşlar şu rimeli açayım ben. Bir önce kirpiklerini yapalım mı?
Anne ben açarım.
Hadi aç bakalım.
Ben şunu alsam.
Tamam, ben şu geri kalan burnumu boyayayım o zaman. Bahar'cığım bir kağıdı tutar mısın anneciğim? Hmm, sen tut. Ben şu burnunun şuralarını da boyayayım birazcık. Evet, işte oldu. Hı.
Açtım.
Herhalde artık fondötene ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Açtın mı anneciğim? <laughs> Kirpik yapabilecek misin peki sen?
Nasıl?
İstersen şöyle yapalım Bahar'cığım. Ben sana göstereyim anneciğim bir tane.
Olur.
Nasıl yapacağımızı.
Açılmıyor ki.
Açıldı. Bak şimdi. Şöyle, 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 şöyle.
Ha, ben onu biliyorum.
Gördün mü? Ama aa, bu rimelimiz bitmiş bizim. Aa. Allah Allah. Dur anneciğim biraz yapayım şöyle. İnanmıyorum. Rimelimiz bitmiş.
Uh-oh.
O zaman bize çareler tükenmez anneciğim. Neyle yapacağız? Göz kalemiyle yapacağız tabii ki kirpiklerini.
Ben de tam onu diyecek.
Evet. Şimdi şöyle yapalım mı? Bunun kirpiğini ben yapayım. Şu diğer gözünde sen yap, olur mu? Yapabilir misin?
Yaparım.
Tamam, şimdi sen beni dikkatlice izliyorsun anneciğim. Hadi bak bakalım. Bak ben şöyle çok güzel bir kirpik yapacağım kızımıza. Ay Bahar çok mu güzel oluyor ne? Bak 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 bak. Bahar. Anneciğim çok güzel olmadı mı? Ne güzel uzun uzun oldu ya.
Çok.
Bayıldım. Hadi bakalım Bahar'cığım sıra sende. İstersen şöyle önüne çevirebilirsin daha güzel boyaman için. Yap bakalım kirpiklerini. Arkadaşlar acaba Bahar nasıl yapacak? Gerçekten ben çok merak ediyorum. Benim yaptığım kirpik çok güzel oldu. Bakalım Bahar mı daha güzel yapacak yoksa ben mi? Hadi Bahar'cığım. Oo arkadaşlar Bahar kirpikleri uzun uzun yaptı. Bakayım anneciğim. Aferin. Bahar biraz çarpık çurpuk yaptın ama olsun, bence güzel oldu.
Evet.
Şimdi kaşlarına geçelim mi? Şimdi şunu alıyoruz anneciğim. Yine istersen ilk bir kaşını ben boyayayım. Diğeri senin olsun, olur mu?
Olur.
Tamam. Arkadaşlar bu resim Bahar'la ikimizin çalışması oldu. Tut anneciğim, aferin. Şimdi kağıdı tutmanı istiyorum senden. Çünkü kıpırdıyor.
Kıpırdıyor.
Aa,
O da bitmiş galiba.
anneciğim bu çok belli olmadı sanki. Niye böyle oldu bu?
Galiba o da bitmiş.
Bitmemiş ama. Dur bakalım, şurada bir farımız vardı. Fardan yapalım.
Al.
Aç bakalım şu farımızı.
Ver anne, ben açarım.
Diğer taraftan olabilir. Onu da aç.
O da.
Hı, tut alttan. Açamayacak mısın? Ben deneyeyim mi? Oraları dökme sakın Bahar. Her yeri yeni temizledim. Getir bakalım.
<laughs>
Evet, şöyle koyu bir renk yapalım. Ama bununla olmuyor herhalde. Bak şununla deneyelim mi bir de? Herhalde onunla. Anneciğim ben deneyeceğim ilkini. Şimdi arkadaşlar deniyorum.
Hayır.
Tut kağıdımızı tut.
Evet, başlıyorum. İşte şimdi çok güzel oldu Bahar kaşları. <gasps> Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu.
Taşırma sakın.
Ay inanmıyorum Bahar. Müthiş oldu. Dur birazcık ben şu fardan süreyim anneciğim sana. Hadi bakalım sıra sende. Hadi bak, kaşının hizası belli zaten. Taşırmadan boyayabilecek misin? Arkadaşlar gerçekten Bahar şu an hiç beklemediğim hareketler yapıyor. Çok güzel boyuyor. Hiç de taşırmıyor. Aferin anneciğim, senin el yeteneğin çok gelişmiş bu ara ya. Çok güzel oldu. Bakayım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu bu kızımız.
Aa,
Şimdi tabii ki ruja geçtik değil mi Bahar'cığım? Şimdi hangi ruju?
şu, şu mu?
Bak ilk önce şöyle yapalım. İlk önce dudaklarının kenarlarını bir belli edelim. Tamam mı? Şunu aç sen. Tamam.
Anne ver.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Üst dudağı ben, alt dudağı sen. Olur mu?
Hayır.
E ama yarı yarıya yapacağız işte. O zaman tamam. Şöyle yarısını ben yapayım, yarısını sen yap. Olur mu?
Tamam sen oralarını yap.
Tamam. Allah. Ay arkadaşlar çok kötü oldu ya. Ay çok kalın yaptım ben. Benim hatam oldu neyse.
Ne yaptın?
Hadi bakalım al, tamam, yarısı da senin. Hadi sen nasıl yapacaksın görelim. Bunun ucunu açmayı unutmuşum. Ondan öyle oldu. Bahar sen ne yapıyorsun? Sanki sen kendini çok güzel boyadın. Aa ucunu kırdı. Ba- Bahar ucunu kırdı arkadaşlar. <laughs> Ucu elimizde kaldı. Bahar ya niye dikkat etmiyorsun? Ucu kalmadı bakayım. Bak ucu yok şimdi. Neyle boyayacağız bunun geri kalanını? Allah'ım yarabbim kaldık. Başka dudak kalemimiz yok muydu ya? Hii, yokmuş. En iyisi arkadaşlar en kısa zamanda kendime bir makyaj alışverişi yapmam lazım. Çünkü hiçbir şeyimiz kalmamış. Bahar senin açacağın var diye onu getir hemen bunun ucunu açalım anneciğim çabuk.
Tamam.
Bahar anneciğim ucunu buldum, yapıştırdım bunun ucuna, gel. Gel gel bak ucunu buldum yerden yapıştırdım. Hadi bir de böyle dene, olmazsa o zaman açarız, tamam mı? Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi Bahar deneyecek. Bakalım Bahar neler yapacak. Hadi bakalım Bahar. Bu sefer de dikkat et, ucunu tekrardan kırma. Birleştir. Arkadaşlar gerçekten Bahar yapamıyor bu işi. <gasps> Bak ne yaptın? Düşürdün buralara ya. Heh, bak şimdi ben nasıl yapacağım.
Hayır.
Bahar'cığım bir yetenek görür müsün şu anda? Bir izle beni. Beni bir izle. Ben de yapamıyormuşum. O zaman rezil olurum gerçekten. Ama yapıyorum tabii ki de.
Ver orasını ben yapacağım.
Dur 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 dur. Çok güzel oldu.
Ama sen yaptın hepsini.
Bir şey söyleyeceğim. E, içini şimdi hangi renge boyayacağız?
Şu, şu rengi.
Tamam hadi deneyelim bakın. Bahar kenarları pembe, o ortası kırmızı, biraz tuhaf olacak ama deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım güzel mi olacak, çirkin mi olacak göreceğiz. Bahar istersen üstünü ben boyayayım anneciğim.
Hı-hı.
Bahar yapıyor ama bir şeyler ne olacak bilmiyorum. Çok güzel oldu. Aferin arkadaşlar, uyum sağlamaz diyordum ama gerçekten çok güzel uyum sağladı. Müthiş oldu. Hadi anneciğim daha saçlarını boyayacağız. Abi, taşırıyorsun ya. Ver bakayım şunu. Ver.
Anne ben.
Taşırdın ama taşırdın. Tam altı da benim hakkım, ver.
<laughs>
Düzelteyim en azından biraz şunu da. Heh.
Ya.
Dur anneciğim düzeltelim. Çok güzel olsun kızımız.
Evet. Sonra kuruyacak, duvara asacağız.
Evet bunu biz de... Aa bitti. Tut anneciğim şunu da tut bana. Evet. Hı. Çok güzel oluyor kızımız.
Çok sık kokuyor.
Çilekli anneciğim çünkü bu. O yüzden çilek gibi kokuyor olabilir bu rujumuz.
Ruj mu bu?
Tamam. Evet ruj. İşte on numara oldu Bahar ya. Çok güzel oldu. Hadi bakalım Bahar. Artık saçlarına geçelim mi? Saçlarını şimdi hangi renge boyayalım?
Ay şapkası.
Şapkasını mı? E şapkasını hangi renge boyayalım?
Ee,
Bak istersen şöyle açık açık renk çok güzel gider. Şimdi yüzü biraz koyu oldu ya. Bence şu renge boyayalım.
tamam. Ben bayılacağım ilk önce.
Dur şimdi. Dur.
<laughs> An anne.
Aa bunda şey var. Hadi boya bakalım. Boya bakalım şapkasını. Boya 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 boya. Ay gerçekten arkadaşlar çok güzel oluyor.
<laughs> Anne
Hadi anneciğim taşırmadan boya güzel güzel.
çok güzel oluyor.
Evet çok güzel oluyor gerçekten. Biz bayıldık arkadaşlar. Resmin üstüne boyama yapmak, yani daha doğrusu makyaj yapmak çok eğlenceliymiş değil mi Bahar? Biz bayıldık bu işe.
Evet çok eğlenceli.
Bahar bitti mi anneciğim? Hii, gerçekten şapkası da çok güzel oldu. Yüzü koyu olduğu için tek bir yer kaldı Bahar'cığım.
Ar
Saçları. Şimdi saçlarını hangi renge boyayalım? Buradan bir renk beğen.
bu.
Koyu mu olsun? Tamam hadi olsun, koyu olsun. Evet koyu, koyu renk güzel gider. Çünkü kaşlarını doğru anneciğim. Kaşlarını da koyuya boyamıştık biz. Hadi boya bakalım anneciğim, boya. Tamam yeter artık. Şuradan itibaren boyayabilirsin. Ay gerçekten müthiş oluyor. Anneciğim taşırma şapkasına doğru saçlarını. Evet. Devam et anneciğim, devam et. Bak daha bu tarafı da var. Bak Bahar'cığım sen onu yaparken ben de şurada bir kolyesi var kalbi. Onu kırmızıya boyayabilir miyim? Tamam. Arkadaşlar ben de şunla kırmızı kolyesini, ay kırmızı kolyesi diyorum. Ya kolyesini kırmızıya boyayacağım. Kalp olduğu için kırmızı geçti benim içimden. Evet boyayalım bakalım. Taşırmadan boyayabilecek miyim arkadaşlar? Bu biraz küçük olduğu için zor olacak ama bence yapabilirim. Ve neredeyse bitirdim.
Ben de yapabiliyor muyum anne?
Bakacağım anneciğim, dur şu bitsin sonra da senin resmine bakacağım. Aferin, çok güzel oluyor ve gerçekten koyu renge iyi ki boyamışız çünkü kaşlarıyla aynı oldu. Bahar anneciğim gerçekten saçları bitmek üzere, çok güzel oldu.
Bit bitiyor.
Devam et anneciğim, hemen burayı da bitir. Sonra resmimizi sonlandıralım.
Şurayı.
Arkadaşlarımıza soralım bakalım beğenmişler mi beğenmemişler mi bizim resmimizi, çizimimizi, boyamamızı, tamam mı?
Tamam. Çok.
Şimdi bitiremedin mi hala ya?
Anne ama az kaldı, bitiyor.
Aa bitmiş gerçekten ama anneciğim buraları hep taşırmışsın. Bak ben şapkanın altını ben boyadım, hiç taşırdım mı?
Hı hı.
İyi neyse tamam hadi bırak artık gösterelim arkadaşlarımıza. Bırak.
Ama şuralara
Arkadaşlar işte Bahar'ın resmi. Oraları da olmasın anneciğim, boş ver. Arkadaşlar ben bunu çizdim. Bahar'la birlikte boyadık. Beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Eğer eğer çok beğendiyseniz belki bir tane daha resim boyama yapabiliriz değil mi anneciğim?
like da atın.
Resme makyaj yapma yapabiliriz.
Evet.
O zaman tut bakalım anneciğim resmini. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar, Banu Alya, Zeynep ve Mustafa Eren'le birlikte ne çekeceğiz çocuklar?
Şeker yeme.
Şeker.
Evet, değişik değişik şekerler aldım arkadaşlar.
İyice.
Ben bunları burada bir markette buldum.
Ay ben en çok şunu seviyorum.
Ben de.
Şimdi bilmiyorum kime ne çıkacağını. Çünkü tamamen arkadaşlar şans eseri olacak. Çünkü herkes bir şey istiyor. Ben farklı olsun diye böyle dört tane aldım. Bu böyle değişik bir şey. Herhalde şunu döndürünce
Böyle evet.
Ebra.
Evet ağzımda
şeker de dönüyormuş.
Ağzımız, ağzımıza sokuyoruz ya,
dönüyor.
Evet.
çeviriyoruz, ağzımıza dönüyor.
Hmm, evet.
Şunu, şunu da böyle sıkıyoruz, o böyle kendisi dönüyor.
Bu da evet arkadaşlar. Bu da şöyle şöyle yaptığımız zaman e, bunu tabii e, şu üstünü falan açtığımız zaman o da dönüyormuş.
Dö- dönüyor.
Arkadaşlar bunu asıl bunu merak ediyorum.
Onun içinde toz var.
Çünkü bunun içinde toz var. Ama bu toz ekşi mi tatlı mı inanın hiç bilmiyorum.
Ekşi.
Bunu da öyle aldım. İnşallah belki de tatlıdır.
Hani bu tatlı bak.
Bu tatlı mı, emin misiniz?
Onun içinde şey var.
Evet. Şeker.
Pudra şekeri gibi bir şey.
Aa arkadaşlar baksanıza içinde böyle küçük küçük minik minik bir şeyler var.
Ama anne, anne onu
Sü süs.
Süs mü? Güzel mi acaba?
şeyde yap.
Evet.
Belki bu da ekşi.
Anne belki onu ekşi de yapmış olabilirler.
Benim tahminim bu, bu tatlı, e, bu ekşi sadece.
Vallahi bilmiyorum, olabilir çünkü bu tozlu arkadaşlar.
Belki bunların içi. Ama şekeri ekşi değil.
Bilmiyorum artık kime de denk gelirse. Herkes gözlerini kapatsın. Ben buraya bir tane şeker çıkartacağım. Onu isteyenler ben istiyorum desin. Bence aranızda anlaşın. Bir kişi istiyorum desin, diğerleri istemesin, tamam mı?
Hı hı.
Gözler kapansın.
Ben de.
Hmm, kimse bakmıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bahar iyice kapat gözünü. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk şekerimiz bu, sadece size gösteriyorum. Bahar, Banu Ali ve Zeynep e, görmüyor bu şekeri. Çocuklar bu şekeri kim ister?
Ben. Ben.
Mustafa Eren niye açsın gözünü?
Açmıyor muydu?
Hayır böyle olmadı. Bir dakika, başka bir yöntem bulacağım. Açın gözlerinizi. Ben de tamamen gözümü kapattım. Şu an bakmıyorum. Acaba hangisi gelecek? Şimdi veriyorum. Şimdi gözünüzü açabilirsiniz.
Yes! Yes!
Yes.
Yes! Yes! Ah, yes!
Yes.
Aa! Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya memnun olmadı.
Yes!
Kızlar niye memnun olmadı? Bahar en başta mutluydun. Ne oldu?
Niye ağlıyorsunuz?
Pişt, bir bakın bak.
Bahar bunu istiyordu. Ben bunu istiyordum. Banu Alya onu istiyordu. Abim bunu istiyordu.
Bir dakika, tamam o zaman kafalarınızı kaldırın. Bana bakın. Şimdi kim hangisini istiyor? Bir dakika.
Hayır.
Ben şunu istiyordum.
Aa.
Ama ben de bunu istiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Mustafa Eren, sen bunu istiyordun değil mi?
Evet.
Sen bunu al.
Ebrala.
Onu bana ver.
E, bu benim. Ben bunu istiyordum.
Hayır hayır. Ya tamam hadi ver, bak ağlıyor ama olsun. Sen büyüksün madem öyle yapalım.
Hayır.
Pembişi sen Banu Alya'ya ver. Zaten pembiş Banu Alya'nın rengi. Tamam mı? Şimdi herkes anlaştı mı?
Ben de bunu istiyordum.
Evet.
Evet.
Allah'ım arkadaşlar yine herkes istediğini aldı ya.
Ebrala ama bu dönmüyor ya.
Dönüyor dönüyor.
Hayır, kabı olduğu için de.
Sadece sadece böyle dönüyor.
Belki kab... E, öyle döndürsen ne fark eder? Hadi bakalım şimdi teker teker şekerleri açacağız.
Yani. İlk başta benden başlayalım.
Ben
Tamam, en başta Zeynep var. Zeynep açsın bakalım.
ben zaten
Ama tozları dökülebilir.
Evet, dikkat et Zeynep'ciğim. Mustafa Eren beni bekliyorsun değil mi? Halayı
Masaya.
ben açamıyorum ki zaten.
bekliyorsun. Tamam bekle.
Masaya kabı var.
Aa,
Aa çok güzelmiş ya. Bakmak istiyorum.
Ay.
Ah ne oldu ona?
Şeker
<laughs> Şeker kırıldı mı?
Galiba şöyle olacak.
Aa, evet tabii ki Zeynep, ben de kırıldı zannediyorum. Bak bakalım tadına.
Aa!
İçinde de arkadaşlar minik minik şekerleri var.
Ay çok küçük ama.
Nasıl tadı, ekşi mi tatlı mı Zeynep?
Hmm. Tatlı.
Ya çilek gibi mi peki?
Ben de bir tadına bakayım mı?
Ha, ilk önce herkes kendi şekerini açsın, en son birbirinizin tadına bakarsınız,
Abi ben açamıyorum.
Sıra bende.
tamam mı? Tamam, sıra Banu Alya'da.
Böyle.
Banu Alya da açsın bakalım. Acaba Banu Alya'nın da çilekli mi arkadaşlar, onu bilmiyorum.
Of ya.
Arkadaşlar hemen videoyu durdurup kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Açayım. Ver açayım.
Evet arkadaşlar, yorum yapmayı da unutmayın. En çok hangi şekeri beğendiniz onu da yazabilirsiniz yorumlara. Ya beni beklesenize, bekleyin diyorum, sırayla açıyoruz.
Sıra Alya'da, ben açayım.
Evet sıra Banu Alya'da.
Tamam.
Tamam.
Açamadınız mı? Getir halacığım, ben açayım onu. Ben dış kabını çıkarttım anneciğim, aç onu. Nasılmış o?
Aa, nasıl güzel bu?
Döndür bakalım. Aa şeker dönüyor.
Çok sert.
Tadına da bak Banu Alya.
Ben de tatlı. Tatlı mı?
Güzel mi Banu Alya? Beğendin mi bu şekeri? O zaman sıra Bahar'da arkadaşlar. Bahar'ın acaba şekeri ekşi mi? Daha doğrusu içindeki toz ekşi mi?
Anne bu birazcık ekşi mi?
Aha, ben de.
Ekşi mi? Gerçekten mi?
Aa, gerçekten ekşi mi?
Ay.
Acıdan çıkartınca ekşi oluyor.
O nasıl bir şey ya? Değişik bir şey herhalde.
Yani içinde galiba şey var. Böyle ekşi tozu var.
Olabilir. Hadi Bahar'cığım sen de anneciğim sıra.
Hı hı.
İçindeki toz ekşi mi tatlı mı?
Ben de.
Bence ekşi arkadaşlar.
Biraz tatlı. Evet, ekşi biraz.
Ver anneciğim.
Açılmıyor.
Anne açsın mı? Bahar açtım anneciğim. İçinde de çok toz var. Acaba ekşi mi tatlı mı?
Ama o çok şey.
Oo, bu çok var.
Ben sevmiyorum.
Bakalım anneciğim bir içine.
Ne?
Arkadaşlar baksanıza, bu bembeyaz tuz gibi falan bir şey bu ya.
Ay bu neden açılmıyor?
Ver anneciğim, onu da açayım hemen.
Anne ben tanesici bandırayım mı ondan?
İlk önce ablan denesin, sonra isterseniz eğer tabii ki Bahar da kabul ederse onun tozuna bandırabilirsiniz. Tamam mı şekerlerinizi? Al anneciğim.
Tamam. Merak ettim.
Oo,
Arkadaşlar,
Anne
ağzına kadar sonra Ebru.
kader anı. Evet, ağzına kadar dolu bu toz. Bahar hadi anneciğim, merakla bekliyoruz.
<laughs>
Bak.
Hadi. Ekşi mi?
Bak bir versene bir.
Sen şekerini açacaksın ya şimdi, sen de aç. Aa, hemen açmış bile tabii, beni beklemedi Mustafa Eren. Bak bakalım.
Çok güzel.
Ya tadı neye benziyor peki, mavi o.
Bir döndürsene. Yalan versin.
Dönüyor mu öyle yapınca?
Döndürsene.
Bozulmuş mu? Ver bakayım bir bana. Hmm. İşte dönüyor aslında ama.
Belli olmuyor.
Bandırsana şunu.
Bir dakika. Hmm, şu tarafında herhalde arkadaşlar bozukluk var ama olsun. Mustafa Eren gel bakalım.
Al. Ben de bandırmak istiyorum.
Bandırdım. Nasıl tadı?
Bahar bandırabilir miyim? Bandır.
Aa, yüzün nasıl ekşi <laughs> Mustafa Eren.
Çok ekşi.
O zaman şöyle bir şey yapacağız çocuklar.
Bandır.
Bahar'ın bu tozu ekşi ya. Sırayla herkes bu toza şekerini bandıracak. Daha doğrusu ben bandıracağım. Haksızlık olmasın. Bol bol bandıracağım. Yüzünü kim ekşitmeden yerse onu birinci ilan edeceğim.
Abur cubur. Yes.
Tamam mı? Hadi başlayalım. Zeynep'ciğim getir bakalım.
Bana açık lazım çocuğumdan.
Azıcık koyamam ama.
Hani gözlerimi, gözlerimizi kı, kızarırsa.
Gözleriniz kızarırsa problem yok. Sadece yüzünüzü böyle böyle ekşitmeyeceksiniz, tamam mı?
Böyle yapacağım.
Normal yiyebilirsiniz ama ekşitme istemiyorum.
Zeynep oluyor.
Oo, bol bol oldu. Hadi bakalım.
Anne.
Şimdi arkadaşlar Zeynep'i izliyoruz. Bakalım.
Oo.
Gözleri kızardı.
Aa.
Evet, Zeynep yedi arkadaşlar. Ver bakalım Banu'cığım, sıra sende.
Ama böyle olursa hiç kimse ekşitmez ki.
Bandırır mısın?
Ekşitmez mi diyorsunuz? Ama çok ekşi değil mi bu şeker?
Evet.
Ebru
Anne
Sıra Banu Alya'da.
ikinci turda daha çok bandır o zaman.
ya.
O zaman ben de birer kaşık bu ekşiden atarım ağzınıza.
Bana hayır, tamamen yok.
Tamam. Bana da
Hayır, tamamen
Tamamen bitirmen lazım.
Ay, aynı anda.
Aynı anda. Aynı anda Banu Alya hadi.
Bak böyle.
Hadi. Hepsini bir anda yemen lazım.
Hadi.
Evet.
Ama elim mavi olmuş.
<laughs> Banu Alya hadi.
Hadi bakayım.
Hepsini bitirmen lazım.
Hadi. Onu bilmiyor ki bak.
<laughs> Bitmiyor ki diyor. Ay evet Mustafa Eren haklısın. Kimse yüzünü ekşitmiyor.
O zaman Ebru bence ne yapalım biliyor musun? Kaşık alın. Siz bizim ağzımıza dökün ondan sonra.
Ama o biraz haksızlık olur ya.
Evet. Evet.
Midenizi falan artabilir. Neyse yine de biz yarışmamıza devam edelim arkadaşlar.
Ben
Belki birisi ekşitecek.
Belki Bahar.
belki ben ekşiltebilirim.
Hadi bakalım. Şimdi sıra Bahar'da.
Bana çiçek.
Anne bir daha.
<laughs> Zor duruyor gibisi.
Ben de sana çok
Beğendiniz mi siz bunu?
Hı?
Hoşunuza gitti bence ya.
Bana versene.
Ekşi falan ama.
Abo, Ebru'la çok yapıyorum bana.
Evet Mustafa Eren arkadaşlar büyük olduğu için daha çok. Aa, oo!
Oo, bembeyaz oldu.
Bembeyaz oldu. Hadi Mustafa Eren. Sıra